Al al. Komutan Logar. Efendim canım. Bir cisim yaklaşıyor.
Kimsin sen?
Selamlar herkese. Metin iki Marmara'nın yeni bir ticaret videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, yine dop dolu bir içerik sizi bekliyor. Ee, arkadaşlar bir tık bu pazar ağırlaşmaya başladı. Çünkü elit item pazarına geçtiğim için biraz itemler ağır gidiyor. Ama ben inanıyorum ki e, süremiz dolduğu zaman hedefimize ulaşmış olacağız. Ulaşmasak da canımız sağ olsun. Ee, ben şimdi size videoyla baş başa bırakayım. Ee, emeğimin karşılığı olarak video beğenmeniz benim için yeterlidir. Ee, bir de average... Aha.
Mehmet, bir kameraya doğru yaklaşsana. Allah'ını seversen bir yaklaş yaklaş. Az bir kameraya doğru yaklaş. Ulan niye?
Sen nereden geldin? <laughs> e, emeğimin karşılığı olarak videoyu beğenmeniz benim için yeterlidir. Görüşmek üzere. Selamlar. Şimdi çarımıza girdik. Ne alemdeyiz? Ben öğlen bakmıştım. Ee, güzel otuz dört wonluk satış yapmışız. Bir sürü de itemimiz var. Şimdi pazara geçelim. Pazara başlayalım. E, ne oldu buna? Heh. Ben bir şey olursa açacağım kaydı şimdi. Arkadaşlar dün kostüm aldığım adam e, bir şeyler koymuş pazara. Bunu alacağım üç won'a. E, bunda başka bir şeyler de var mı acaba? Acaba acaba. Artı bir karanlık tasım. otuz böcekli. Yanında bir şey var mı? yirmi de dünyası. Biz bunu beş won'a satarız. Alalım bunu. Ee, on şimşek, on büyü, on I P absorbe falan fistan geç. Bu şimşekli bir şey mi? üç won olsaydı bunu da alırdık. Neymiş ya? on üçe koymuş. kırk ortalama alınmaz. sekizleri almayacağım. Hani güzel kostüm de olsa almayacağım. Yani dört taş. Kiyanit çan koymuş. beş yarı on delici on iki zeka. İlginç. Ben bunu bir araştırmasını yapacağım şimdi. Ben diğer itemlerine bakayım, geliyorum hemen. Ha, şunu da alayım. Bir dakika. Ay, iki bana koymuş, pardon, pardon. Arkadaşlar bu yeşil fasulyeleri de alacağım. Bunun onlusu zaten bir won. Şunları alalım. Alalım, alalım, alalım. Yok, bunu almayalım. Ee, deri çizmesi nasılmış? Yok, yok, yok. Bu çanların fiyatını bugün yarın düşürür. Ben bu çanların hepsini alırım bundan. Ben biraz daha kostüm bakayım. Ee, şunu da alalım. Bunları satacağım bu arada. Ee, bunu da alalım. Bunu da alalım. Al abi. Dört taşlı. Fıstık gibi kostümler. Bunların hepsi de satılır. Bakayım. Bu satılmaz. Yani bir levellik olsaydı alabilirdim. Ben biraz daha bakayım, geliyorum. Arkadaşlar bayağı da item bakıyorum, bir şey bulamadım. Bir tane beş efsun değişmelik abonoz buldum bir ona.
Ee, bakayım başka var mı? Ne yapalım, bunu da yüz ona atarız. Yani item bulamadık, bari bunu satalım. Arkadaşlar yan çarla pazar yaparken e, bir tane kalkan buldum. Siyah yuvarlak kalkan artı yedi tek efsun. E, seksen beş M'e koymuş. E, bunlar e, bir won yirmi beş M'den gidiyor. Şöyle pazarımıza atalım. Benim biraz yan çarda işim var. E, işim bitince gireceğim bu çara. Yani dünden beri pek satış da olmamış. E, ben geleceğim biraz. Arkadaşlar bir tane de Anka ayakkabı buldum yan çarda gezerken. Bunu da alayım. Ee, bir won'a kurmuş. Bizim bunun satışımız e, bin beş yüz E P beş bayılmalı. Bunun satışımız e, yüz, yani bir won kırk beş M falan olur. Bunu da atalım pazara şimdi unutmadan. E, bu da satılır. Şunu da şöyle bir yere sıkıştıralım. Bir won e, kırk beş M'e atalım. Tamam. Bu da dursun. Arkadaşlar bir tane hakim kuşağı buldum. on dokuz emiş şimşekli. Şöyle çekeyim önce. on dokuz emiş. S T R'si kötü. altı ortalama bir şeytan falan veriyor. Bunu sürgüncüler alır. Bunu da beş yirmi beşten tık tık pazarımıza atarız. Ee, arkadaşlar sabah üç on yanlış hatırlamıyorsam kaydını izlemem gerekiyor. Şu doluyu üç yirmi beşe mi aldım, üçe mi aldım hatırlamıyorum. Ee, bunu şimdi satıyorum. dört yirmi beşe kurmuştum. Bir takipçi kardeşim yazdı. Ha, arkadaş geldi arkadaşlar. Sabah bunu üç veya üç yirmi beş aldım hatırlamıyorum. Ee, Antika Grene artı, e, pardon aynen Antika Grene artı üç ona verdim. Buradan temiz bir bir, bir veya bir buçuk on kar ettik. Hayrını görün. Ee, e, arkadaşlar şimdi şöyle toplu itemler alıyorum. iki ve daha vereceğim diğer ticarette. Şimdi size göstereceğim. Diğer itemleri de alayım. Toplu itemler alıyorum. Toplamda on won vereceğim. Hani korktum, bir iki parça item de var içinde aslında. Ee, şimdi beşgen verecek. Bir tane daha siyah yuvarlak kalkan verecek. Tamamdır. Teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar, e, şimdi arkadaşlar şöyle bir tane ölümcül aldım. iki bin E P on H P absorbe, beş C P absorbe. Şöyle güzel bir tane, e, şey aldım. Demir plaka aldım. E, bir tane keş plaka aldım. E, üç tane böyle değişmelik altı efsun, beş efsun karışık zümrüt küpe. E, iki tane sersemli siyah yuvarlak kalkan aldım. Artı dört ve artı beş. Çıtır güzel. Yani yanları kötü aslında. Bir tane böyle beşgen aldım. Başkan aldım. üç tane kapşon aldım. Bir de şu siyah yuvarlak hançeri aldım. Bakayım. Ee, yani şuraya on won verdik. Satışımız on dört buçuk on beş bandında olacak. Hayırlı olsun. Arkadaşlar arkadaş birkaç parça daha item verdi. Vallahi ne, bir sürü şey verdi bana. üç won alıyorum. Ee, ayakkabı falan da veriyor. Altın bezeli. Ee, burayı da satışımız hani üç won aldım. Satışımız ee, yani üçe şunu satsak yani dört buçuk won falan, bir buçuk won bize kalır. Teşekkür ederim. bir buçuk won karımız oldu burada. Hayırlı olsun.
Arkadaşlar pazarımda da yirmi bir wonluk satış olmuş. İtemlerimizin geneli duruyor. Ee, olsun. E, şöyle şu parayı üstümüze alalım. Ben birazdan e, şu an sırada bekleyenler var resmen. E, arkadaşlarımız sağ olsun bizi sevdiği için beklemişler bu saate kadar. E, onlardan da itemler alayım ben yan çardan. Birazdan gelirim. Arkadaşlar demin bir kardeşimiz arkadaşımız e, mesaj attı bana. E, videolarını izleyip e, başladım dedi oyuna. E, ben de ona e, yedi won'u vardı. Ben de ona şöyle set bir item dizdim. E, bir altı yedi won'luk da benim bir hediyem oldu. Normalde söylemezdim ama hani boş ticaret yapıyorum diye. E, adını siz getirin. Normalde boş ticaret yapamam ama hani delil olsun diye yansıtıyorum. Güle güle kullansın. Çok dürüst konuştu. Çoğu benim pazarımda olan itemler. Demin aldığım itemler. Yansıtmalı bir şeyler verdim. E, güle güle kullansın. E, bizim de şeyimiz olsun, katkımız olsun. Hani açık açık söyledi. Abi bir de şunu vereyim ona bir dakika. Potu yoktur şimdi onun, yavaş yürür. Ee, bir tane de binek vereyim ona yan çardan. Ee, ben seviyorum böyle hani dürüst konuşup da işte yedi won'um var nasıl bir çar dizebilirim. Ben de ne dizmek istiyorsun Ninja dedi. Ben de yardımcı oldum ona. Güle güle kullansın itemleri. Arkadaşlar bir tane dolunay buldum. Ee, üç on otuz M, otuz bir ortalama artı bir ateş eklemiş. Satıldı, kaçırdık. <laughs> Sağlık olsun. Ee, onun yerine bir tane daha dolunay buldum. Onu alacağım. Nerede? Arkadaş kursun, ben şimdi kayda giriyorum. Arkadaşlar çekilmemiş burada. Yani ben niye çekemedim değil mi? Tamam şimdi çekti. Ee, bunun satışımız dört won olacak. Buradan yetmiş M'lik bir karımız olacak. Ee, arkadaş kurdu mu? Yok daha kurmadı galiba. Bakayım. Aynen kurmadı. Ee, şöyle yapalım şunu. <clears throat> Arkadaş kursun, şunu alacağız arkadaşlar. Ben o sırada da pazarına bir gideyim. Belki başka bir şey daha görürüz. Hemen geliyorum. Arkadaş pazarı kurdu. kırk dört ortalama arkadaşlar. Ee, yirmi hayvanı var. on şeytan. İşte Z'yi dokuz yansıtmış. Artı üç ateş elementli. yirmi bir won'a aldık bunu. Ee, dünden beri de yirmi altı buçuk wonluk satışımız olmuş. Çok güzel. Ee, şimdi pazar çıtından bir toparlayayım. Ee, bunu dört won'a atacağız dedik. Şöyle dört won'a atalım. Bunu da yirmi bir won'a aldık. yirmi sekiz won'a atacağız. Ee, onun dışında neyimiz var burada? Bunu da seksen beş M falan atalım gitsin. Pardon beş on niye yazdım ya? Pardon. Şöyle atalım. E şunu da demin kayıt dışında e, aldım. E, bir won'a aldım bunu. Bunu da şöyle bir doksan sekizden falan atalım dursun pazarda. Başka da bir şey yok. Ben şimdi biraz item bakayım.
Arkadaşlar bir yetmiş beşten bir tane ateşli bilezik buldum. Ee, bunun da satışımız iki otuz olacak. Buradan da elli beş M'lik gibi e, güzel bir kar ederiz. Ben biraz da itemlere bakayım şimdi. Arkadaşlar bir tane de beş efsun değişmelik e, altın küpe buldum. yetmiş beş M. E, beş efsun anka şapka koymuş. Bu da değişmelik. yetmiş beş M. E, şimdi bunları pazara atalım. Hmm, şunu iki otuzdan atalım. Şunları da birer won'la atalım. Buradan temiz bir elli M karımız oldu. Hatta bir on beşten at altmış beş M karımız olsun. Tamamdır. Arkadaşlar geçtiğimiz günlerde yirmi won'a aldığım dolunayı yirmi sekize kurmuştum. yirmi yedi won'a arkadaşımız, e, arkadaşımız anlaştık. O çekti pazardan demin. E, ben bir won vereceğimi söyledim. Hayırlı olsun. Oradan çok temiz yedi won kar ettik. Hayırlı olsun. Arkadaşlar şimdi toplu itemler alıyorum. E, altmış won'a anlaştık. Pazarımda demin biliyorsunuz Dolunay'la e, cennet bilezik satılmış. kırk yedi won'u üstüme alayım. E, altmış won'a anlaştık arkadaşlar. E, şimdi bak ya, yan çardan da bir yandan <laughs> kesiyorlar beni, bizim lonca basmış şey bizim köyü. E, altmış won'a anlaştık. İlk etapta e, kırk sekiz won veriyorum. İkinci turda on iki won. Doğru mudur? Ee, arkadaşlar şimdi şöyle şurayı göstereyim. E, niye kapattı ticareti? Şimdi arkadaşlar bin beş yüz E P, on E P absorbe, otuz S T'li güzel bir zırh. otuz dört ortalama on ateşli, on delicili, e, Dolunay. İşte on iki güç sersemli, e, Şahin, on beş ateşli korku maskesi, yirmi eşyalı küpe. Ya ben itemleri alayım. on iki won'a da diğerlerini alacağım. Şimdi on iki won'a da diğerlerini alayım arkadaşlar. Şöyle bir keten kemer, üç tane karbon fiber, e, iki tane de binek alıyorum. Hani arkadaş, e, ben önce elli sekiz won dedim. E, açıkçası diğer pazarcılara sormuş, elli won veren olmuş. Geldi bana verdi. Ben zaten her zaman diyorum en yüksek teklif benden çıkar diye. E, şimdi aldıklarımı göstereyim. Şunu şuraya aktaralım. E, şunu da şuraya koyalım. Şimdi arkadaşlar, e, altmış won verdik buraya. Buraya satışımız ne olacak? Onu hesaplayalım. altı won bu zırh. Hatta aa, elli S T R'ymiş. Çok pardon. Tamam tamam. on won bu zırh. Ee, bunu kaça satarız? Bunu da sekize satarız. on sekiz. Bunun fiyatı zaten fix altı won. altı yedi won bandında. yedi diyelim. Ee, yirmi beş won. Şöyle otuz, e, otuz bir won. Ee, şöyle ateş tılsımını da koyduğumuz zaman kırk won.
elli iki won. Hatta elli üç won diyelim buna. elli üç won. Ee, elli üç won. Ee, elli yedi won. Şöyle elli yedi won dedim. altmış bir won. Şöyle çok güzel bir cennet bilezik. Ee, altmış yedi won. altmış sekiz won hatta. Ee, şöyle yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç won. Şöyle yetmiş beş diyelim. yetmiş altı won diyelim. yetmiş altı. Ee, yetmiş altı buna ne yazarız ya? yetmiş altı, yetmiş dokuz. Hadi şunu da yazalım. seksen bir won. Çok temiz yirmi bir wonluk bir kar hanemize yazalım. Biz bunları pazarımıza atarız. Yani buradan temiz bir kar ettik. Arkadaş ben teklifimi verdim. Beğenmedi gibi bir şey. Yani ben bir düşüneyim dedi. Gitti diğer pazarcılara sordu. En yüksek elli won almış diye düşünüyorum. Şimdi biz bunları pazarımıza atalım. Hayırlı olsun. Arkadaşlar demin aldığım toplu itemlerde iki parçasını satıyorum. Ee, bunu altı won'a hesaplamıştım. Bunu da iki won'a hesaplamıştım. sekiz won'a. O on buçuğa satıyorum şimdi. Ee, güzel oldu. Hemen elimize para geçti. Çünkü pazarımda yer yok. Şu an atamıyorum. Ee, ben bir de bunun on delicili olduğunu yeni gördüm. Ben bunu kaça atayım acaba pazara ya? Ya on won diye hesapladım ama on beşe mi atsam, kaça atsam acaba? Ben bir arkadaştan paraları alayım. Pazarda yer olunca şunları da atayım pazara. Gelelim birazdan. Arkadaşlar bugün pazar çok güzel dönüyor maşallah. Ee, şimdi e, yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar bunu ben dört veya altı won arasında bir şey almıştım. Bunu e, on sekiz won'a satıyorum. Buradan çok güzel bir kar edeceğiz. E, hayrını görün koydum. E, buradan çok güzel bir kar edeceğiz. E, şimdi pazar biraz daha boşalsın. Ben şu itemleri koyacağım ama hala şu itemi kaça koyacağımda kararsızım. Yani şunu V S'ciler bile alır yani. on delicisi var. Bakalım pazarımız boşalsın. Bunları da atarız pazarımıza. Arkadaşlar toplu balıklı alıyorum küçük çarım için. E, yedi won alıyorum. Satışımız on won olacak. Hayırlı olsun. E, birazdan küçük çarımıza geçince aktarırız bunları da. Şöyle şöyle. Burada bir şey eksik. Ha, yabi. Yabi de burada, tamam. Bunları satarız birazdan. Arkadaşlar şimdi çek, demin çektiğim itemleri e, yan çarıma satıyorum. E, şunu kullanmak için aldım. Bunun parasını almayacağım. Şimdi şöyle vereyim. Şöyle vereyim.
Şimdi burası ne etti? on bir on, on bir yirmi, on bir otuz, on bir kırk, on üç kırk, on dört kırk. Şöyle on dört vereyim. Şöyle on dört vereyim. Bir şu ikisini aldım. on bir altmış. on bir altmış. Ben, e, şu ellerimi de vereyim. Geliyorum şimdi. E, şimdi demin aldığım itemleri pazara atıyorum. E, şunu bir won'a almıştık. üç won'a bunu atacağız. iki won'a bunu aldım. iki kırk beşe bunu attım. E, on bir ona da bunu aldım. on dörde attım bunu. Bakayım. Şunlardan atamıyoruz şu an. Kim? Bu ne? Yok. Hmm. Kutsamaların fiyatına bakmaya gerek yok. bir kırktan at gitsin. Ee, şunu atalım. Tamamdır. Pazarımız dolu. Ben şimdi çıkayım artık. Evet arkadaşlar, videoyu izlediniz buraya kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.